Abi bu adamla sohbet edilmez.
Valla ne zaman ne zaman geliyorsun köyde düğün olur ya.
Ama lan düne mi?
Ayağım uğurlu demek ki.
Çünkü hep, hep tabii elin hep uğurludur, hem de güzel bir neşe getiriyorsun bu ortama.
Ya.
Vallahi. <laughs> Evet, gülüyorum yani, bazen diyor belki şaka yapıyor, bir şeyler oluyor ama insan şaka yapamaz.
Harbiden gülüyor ha. Evet.
Yaparsa ya ince damarları koparır ya fantez patlar var mı? <laughs> Kasık diye bir şey yok ki yani. Bu durmadan güler canım.
Burada düğmeye mi basıyor?
He yo yo düğme yok mu? <laughs>
Abi hiç ağlamadın mı?
Vallahi içim ağrıyor ama dışarıya veremiyorum. Keşke de verseydik yani.
Allah Allah.
Vallahi yani olur. İnsan içi tabii sızar yani. Sızmaz mı? Sızar ama gelmiyor.
Derler cenazelerde gülüyorsun, düğünlerde gülüyorsun.
Yok vallahi gülüyor. <laughs>
Değil mi? Cenaze sahipleri bir şey demiyorum abi.
Biliyorlar kimse sesini çıkarmaz.
<laughs>
Zaten ben ta cenazenin oraya gitmiyorum. Gitsem kendimi tutuyorum yani, biraz uzaklaşıyorum.
Evet biliyorsun.
Tabii ayıp olur da.
Vallahi helal olsun ya.
<laughs>
<laughs> Abi bak adama soru da sorulmaz. <laughs>
Vallahi su. <laughs>
Ama güzel de bir bakkalı var ha. Değil mi?
He ya, vallahi aynen öyle, ne yapalım işte, bununla idare ediyoruz.
Güzel de bir bakkalı var vallahi.
<laughs>
Kasım Can'ın bakkalı. Zam gelmiş, şu gelmiş, değil mi?
Bana ne zam gelirse bana ne.
Zam
Olsa, olsa da biz böyleyiz. Zam da gelse biz böyleyiz, gelmese de böyleyiz. Ne yapalım yani kendi kendine.
Zamın, zamın umurunda olmadığı adam abi. Hiç umurunda değil.
Ya bu akşam getiriyorum misal domatesi yirmi milyona satıyorum, misal yirmi beş milyona veya yirmi, yirmi iki milyona satıyorum. Bir ertesi gün gidiyorum hala diyor yirmi beşe çıkmış. <laughs>
<laughs>
Onu zararda satıyor. <laughs> Tane ineğim var, karı durmadı dedi, vallahi dolar kalkıyor. <laughs>
Satak. Satak mı dedi?
Biz de biraz dolar alalım, tamam olursa. Orada reis konuşunca var ya, tak tak tak.
Dolar düştü.
Valla dolar da gitti, o bizim bir tane kara inek vardı, süt içiyorduk, o da gitti. Daha da ne ineğimiz var ne dolarımız var bu.
<laughs> O da öyle gitti. O da öyle gitti.
<laughs>
Abi. Abi bu Kasım abi sana uzun süreli sorular sorulmaz.
Ziyo iyidir ya. Ben konuşuyorum bazen gülüyorum kaçıyor. <laughs> Ziyo iyidir, ne yapsın? Garibandır yani.
Abi abi eğer gülmek için kaslarınızı genişletmek, sertleştirmek istiyorsanız Arpalı köyüne gelin.
Vallahi Arpalıköy'e gelsinler yani.
Buraya gelin abi.
<laughs>
Buraya gelin. Ha senin kız mı abi?
E o benim kızımdır.
Kız. Senin baban gülüyor sürekli.
Ehe.
E memnun musun bundan?
Evet.
Sen de gülüyor musun? Ben de gülüyor mu?
Var şükür evde var, dört beş tane var evde. Bak bir tane değil.
Bunlar ki cinli gülüyor.
dört beş tane, altı tane var. <laughs>
<laughs> Abi hepsi mi gülüyor?
Ee, gülüyorlar ya, gülerse gülsün, gülmezse ben ne yapayım?
Öyle değil mi?
Şimdi yenge anlatıyor, diyor ki önceden gece saat on iki telefonu çalıyor Kasım'ın.
Var. Hey ya, durmadan çalıyor.
Adam arıyor, diyor ki ya Kasım biraz gül, moralim gelsin.
Allah Allah.
Kasım gülüyor, sonra o yatıyor, biz yatamıyoruz.
Var.
<laughs>
Daha ne yapayım, o arada çok aralar oldu. Ben sessize bıraktım. Sabah kalktım.
Kasım abi kaç yaşından beri gülüyorsun?
Vallahi ufaktan beri gülüyordum. Yani o zaman ben bile okula gidiyordum işte, öğretmen beni dövmeye çalışıyor.
Kendini bildim bileli.
O zaman dövme vardı. Kızıyordu bana. Ben yine gülüyordum yani.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Ya gülme çocuklar arası o zamandan beri gülüyorum. Tabii yani belli medya falan ben de kendi vermek istemiyorum. İstanbul'da da çalışıyorum, gülüyordum. Çokusu bana diyor gazetecilerin yanına git. Sana yardımcı olsun ama ben <laughs>
Gitme.
gitmedim. Bedir Bey'i gördüm. İşte öyle güldüm dedi ama böyle gülüyorsun. Evet.
<laughs> Ama güzel de bir kahkahası var ha, değil mi?
Vallahi ondan sonra peşime geldi buraya. <laughs>
Halit Bey, turizmciler de merak ediyor değil mi?
He ya.
Evet abi, bir videosunu sen çekmiştin, yine atmıştık biz sosyal medyaya.
Hı hı.
E, gidip işte ziyaret edebilir miyiz, görebilir miyiz? Vallahi artık insanlara burada sesleneceğiz abi.
Ee, e, hoş geldin, hoş geldin.
Vallahi Digor Arpalı köyüne gülmek isteyenleri buraya davet ediyoruz abi.
<laughs> E ben bundan sonra seninle gez, gezeyim o yana bu yana turistlerle.
Ee, aynen aynen. Bize, bize turlarla gelsin bizimle.
<laughs> Evet.
Senin araban hangisidir?
Büyük minibüsler.
Ha, otobüs mü?
Evet.
<laughs> Yoksa küçük olsa sürerdim, büyük sürmem. <laughs> Belki büyük daha rahat gider.
Büyük daha rahat gider ya.
Daha rahat gider büyük.
Daha rahat kendi o yana git gül, bu yana git gel. Gül. Vallahi güzel Kasım abi ya. Abi geldiğimize değdi vallahi.
Allah hoş geldin abi.
Güzel de şirin de bir bakkalı var.
Abi Allah razı olsun. Ne yapalım abi?
Sizler de stresinizi atmak ve gülmek istiyorsanız Digor'a Arpalı'ya gelin.
Arpalı köye gelin, stresi atın babo.
Stres, stres.
Selma Geçer de burada.
He, o burada mı?
Gelmiş, dün geldi.
Dün geldi, o da gelseydi burada şarkı söyleseydi, hiç olmazsa bu adam da para ona verirdik da.
Vay. Abi adamı sinirlendim o zaman.
Adam. <laughs>
Abi kimse sana diyor mu beni sinir etti falan gülmemle?
Vallahi. Yok yok, şimdiye kadar ne kavga ben, ben vallahi gel.
E görüyorum bankada gülüyorsun.
Kimse bana bir şey demiyor ki.
Bu altın altınları altını nasıl tesbih çekiyor?
Diyor ne kadar. Vallahi ben de öyle bir şey denk gelmem he şah. <laughs>
Diyor herkes dert çekiyor, ben altın çekiyorum.
Vallahi diyor şak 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 şak.
Hiç.
Hastanede ben gülüyorum ya diyor Kasım Allah aşkına diyor gülmezsen beni deli edersin diyor. Keşke beraber cezaevi sen beni sokarsın başıma ben öleceğim. Sen benim karşına duruyorsun hep gülüyorsun dedi. İsmi Rıfat.
Gülmekten gıcık kapanlar da var değil mi?
He?
Gıcık kapanlar da var.
E illaki vardır canım, ona da ben saygı gösteriyorum.
Y- Yorumları okuyorsun değil mi?
Onlara da ben saygı gösteriyorum yani. Birisi de ağlıyor diyor ağlama. <laughs> Yo ben çıkıyorum kardeşim sen kendi çarene bak. Yo yo diyor ağlama, o ağlıyor. Yo diyor bak ben ağlamıyorum ben gidiyorum ben ne? <laughs> Sen ağlıyorsun. <laughs> Dedim ben ne sen ağlıyorsun bu sen içeride kalırsın. Girdim çıkıyorum. Ha ben gidiyorum. Ha ben gidiyorum.
Sen ağlama.
Vallahi ya. <laughs> İstanbul'da ben bak inşaat ortamında çok çalıştım.
Hı hı.
Şimdi o kalfanın yüzünden ben inşaatı bıraktım.
Niye?
Akşam geliyordum ben zarar ediyorum. Akşam geliyorum. <laughs> Yo dedim biz akşama kadar sana duvar yapıyoruz. Yok ben zarar ediyorum.
Sen para vermemek için mi?
Yok ben zarar <laughs> Keşke onları hepsini verseydin ya. <laughs>
<laughs> Sırf para vermemek için mi?
He ya. Yani diyor ben baba ben dedim sen zarar ediyorsan hiç olma bırak.
He.
Bırak. Biz sabah akşama kadar çalışıyoruz. Sen bu kadar para bizi yiyorsun. E, zarar ediyorsun ben ne yapayım? Zarar.
Dükkan güzel değil mi öyle?
Çok güzel valla.
Ne içeceksiniz abi ya? <laughs> Ha ya.
Aa, Ömer sen bunu biliyor musun Ömer?
Ya dur kapıyı açayım bir şey olmaz. Aa, bugün kesildi.
Bir de perva, perva, pervaneye takıyorsun bunu.
<laughs>
Abi bu adamın bu adamın namı diyardan diyara, şehirden şehre ulaştı abi.
Merhaba abi.
Valla gidip görmemek olmaz değil mi? Hem Kars'ta yaşayan hem gidip
Öyle ya. İyi oldu.
Kemal Sunal'ın filmini izledin değil mi abi?
görmemek olmaz.
Gülen Adam filmi var.
Ee, evet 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 izlemişim.
O, onun gibi midir? O daha, o yine serindir ya.
Ee,
<laughs>
O duruyor yani.
Değil mi?
Ben hiç durmuyorum. <laughs> Ne kadar neşe ortamı olsa o kadar güzel olur.
Çok gülünce karnın ağrımıyor mu?
Yok ya ağırsaydı bir yarım saatte ben gülüyorum yoksa ağrıyacak yani.
Bunların terazileri
Apandis patlardı, ince damarlar sıkıştı, sıkıştı dedi.
artık kimse bunları kullanmıyor abi.
İlla ki bir şey olurdu, patlak verirdi da.
Ama işte asıl hassas terazi bunlar abi. <laughs> Ya güle güle bir de satış yapacak.
Bro millet bu da açıyor. Hı?
Bir de güle güle satış yapıyorsun değil mi?
Evet evet.
Çocuklar gelin size bir şeyler alalım. Gel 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 içeri gelin.
Gel ben sen gel gel.
Gelin şşt, gelin.
Hadi bak.
Ya var da gel gel size ne verelim gel.
Bro var ya ama bu benim torunum, bunlar ikisi de benim torunum.
Gel size ne alalım gel.
Torunun mu?
Abi bu arkadaşlara ne verek?
He o. He?
Onlara ne verelim? Ne istiyorlar?
Birer <laughs>
Balon da verek.
Kur'an'ın birer tane alındı alın.
Gel gel balon da verin gel. Gel buraya gel.
O da böyle çıkıyor. Bunlar tersinden çıkmıyor.
Bir arada doktor araştırdı da acaba bu gülme hastalığı mı
Alın.
Araştır.
diye.
Ee neymiş?
Neymiş? Doktor dedi ya gülme hastalığı.
Doktor dedi sen hastalıksın, ben dedim ben burada İstanbul'a kadar araba sürüyorum. Bende ne hastalık var yani?
Varsa da sen hastasın bize.
Vallahi satış yapıyorum bak.
Orada kendinizi içecek de alın.
He.
Kendinizi içecek de alın orada.
Sen karışık sen böyle sen
Ne güzel maşallah ya.
Var da var.
taci orta merkez.
Bizim köyde her ortam var abi.
Allah Allah nazarlardan saklasın ya.
Asey var ya Asey.
Abla gel abla. Gel sen de Metin duyduk ya, nasıl oturmak istersin gel.
He, bizim sanatçı bu.
Orada bir tane türkü söylesin.
Senin sesin güzelmiş Metin, duyduk ya. Ne yapıyorum abla?
Evde para yok. Ben ne yapayım?
Vallahi abinin satışı saçmadır. İnek yok, tana yok, arazi yok, abi ben varım.
Sen de gül kendine.
<laughs> Çocukları hepsi okutuyorum.
Hay maşallah. Hepsi kız mı çocuklar?
Vallahi billahi dört tane kız, iki oğlan.
Maşallah hepsini okuttun.
He,
Bundan sonra
Ha bu üçüncü gömer.
büyük, büyük zaten inşaat tekniği, o posta hizmeti, o bu da diyor
Aa, büyüğü de geldi o.
Hayır.
Var ya Tuncu.
ben sanatçı olacağım.
Hay maşallah.
Tuncay, Tuncay. Bana merhaba
O
Sen sesi dinliyorsun tamam mı?
gibi bana dokun
<laughs>
Kasur.
Dinlerim o zaman. Ömer'im çeker sen.
Elektrik bandı var mı yok mu?
Nana bak sana
Hiç fark etmez.
Avaz û temburam şikandî, dilê min jî wê raweşartî.
Ben dışarıya çıkayım o söylesin çünkü. <laughs>
Xayîn te dike dilê min, evan çabe halê min. Axirekî da xweridu, te dilê min sûkandî. Li bajarê dilê te da mihêlînek avek liyanî. Dema roj dibe nabe ronî, hezarê ser jorda dibarî. Di hesreta dilê te da mihêlînek avek liyanî. Axirekî da xweridu, te dilê min sûkandî. Li bajarê dilê te da
Cane cane.
mihêlînek avek liyanî. Dema roj dibe nabe ronî, hezarê ser jorda dibarî.
Allah yolunu açık etsin. Allah yolunu açık etsin. <laughs>
Di hesreta dilê te da mihêlînek avek liyanî.
Aa.
Vallahi muhteşem bir ses. Güzel bir ses. Sen böyle türkü söylerken baba güldüğünde sinir olmuyor musun?
Yok.
Allah Allah, alıştın değil mi?
Yok valla bak, bak o da gülmüyor demek.
<laughs> Alıştırmışsın abi demek ya.
Ya o söylüyor, ben de gülüyorum, ne yap? Birbirine uyar ya da uymaz.
Vallahi güzel.
<laughs>
<laughs> Abi türkü söyleyen var, gülen var. <laughs>
Öyle gidiyor, ben sanatçı olacağım. O da olursun ol, ben ne yap?
Abi ben türkü söylerken sen gülsen mesela ben sinir olurum da. Ama alıştırmışsın maşallah ya.
Ke.
Sen isim ne?
Hani bir şey içmediniz ya.
Hasret.
Çay, kahve?
Yok sağ olasın. Şurada içtik, sağ olasın.
Aa.
Teşekkür ederim. Tolga benim de arkadaşım. Gelirsin hemen sana sor saz, saz elinde.
Sağ ol, Allah razı olsun abi, teşekkür ederim. Siz hoş gelmişsiniz abi.
Tamam Hasret. <laughs> ya, ya bu adam bırakmaz kimse konuşsun, güzel türkü söylesin. Abi sen cenazelere de gidiyorsun değil mi dedim?
Valla aynen, tabii gidiyoruz.
Şeye gittiği zaman gülüyor musun abi?
Ya bazen ben diyorum, diyor sen niye cenaze gelmedin? E ben geliyorum gülüyorum. Sen niye benden küsüyorsun? O zaman küsüyor, hiç gelmeyeyim. Ne ben güleyim ne de...
Ne sen gül? <laughs>
Ondan taziye maziye gitmiyorum. <laughs> Adam diyor yok abi yarın sen öleceksin, kim senin cenazeye gelecek?
Aha.
Gelmesin babu.
Ben korkuyorum sen o zaman da gülersin ya sen. <laughs> Ölürken de gülecek bu adam.
E valla beni sedye koymuşlar götürüyor, go anjo yapacaklar diye. Yine gülüyorum, adam diyor sen korkmuyorsun. Ne korkacağım babu? <laughs>
Ya bir adamın hani gülme limiti olur da hani biter artık gülmezsin.
Valla var yani.
Bu adamda yok maşallah. Değil mi abi, sen hep gece on ikiye kadar gülersin.
Aynen, aynen, aynen. Yo, e, gülerim yani, sıkıntı yok yani, rahatsız olamıyorum.
Değil mi?
Bu bir alışkandır valla, aynen.
Vücutta da fiziki de rahatsızlık yok.
Aynı yok, yoktur olsaydı zaten.
Sen şimdi artık bu saatten sonra gülmesen, gülmesen rahatsız olursun ha.
Ne ilaç konu olursun aynı.
E sen gülüyorsun, adam sana sinirlenmez ki.
E zaten böyle gülüyorum, o da kaçıyor hemen. <laughs> E, İmece'nin kuyumcusu o Iğdır'dan var.
Iğdır'a mı gitmişti?
E, Iğdır'a gidiyorum ben.
Diyor millet ders çekiyor, ben altın çekiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Hanımı alacaktım. Pere, pere yok da.
Almadım ben. <laughs> Baktın yerine geri koydun.
Evet.
Abi adam harbiden sinirler ya. Ömer bekliyor muydun bu kadar?
Bu kadarını beklemiyordum başkanım.
Değil mi? Abi görüşürüz abi. Abi bu köylüler çok şanslı abi.
Vallahi ya.
Değil mi? Gülen adamları var işte. yirmi dört, yirmi dört saat kesintisiz.
Her sanatçısı var, gülen adamı var da ne isteyecekler? <laughs>
yirmi dört saat kesintisiz abi. Abi bırakmıyor gidelim.
Güldüm bak, buraları da taş yaptılar. <laughs> Milletin kapısı hep çamur, benim kapım taş.
Sırf güldün diye değil mi abi? Abi hadi gidelim yoksa biz mahvolacağız. Gel abi gel.
Allah'a emanet olun abi, saygılar,
Hadi Allah'a
Abi kendine iyi bak.
teşekkür ederim.
ısmarladık.
Sağ olun, güle güle.
Bir fotoğraf alalım başkanım sizle.
Abi adam gülüyor.
Çekiyorum.
Allah'a emanet olun abi, teşekkür ederim, sağ olasın.
Abi görüşürüz.